Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynayacağız. Bedwars'ta ilk başta birkaç el Bedwars atacağım. Sonra en alt oyundan en üst oyuna kadar oynayacağım. Bir de o kadar emek veriyoruz. Bir like atar mısın? Şöyle geldik. Bu arada yeni karakter tasarladım. Dream. Eski YouTuber. Şimdi Bedwars. Hop hop. Hop hop hop. Yapma. Ah be. Pembe takım var lan orada. Oynamayı bilmiyor herhalde. <laughs> Benim için çok kolay olacak o zaman. Şöyle. Yatağımızı ilk başta bir korumaya alalım. Yok lan, biliyor ama tam oynayamıyor. He. Şöyle koyalım. 11 tane hop. Bir tane şunda. Kamera kaydı yine kapandı. Çıldıracağım bak. Şöyle dikkatlice. Biz kırmızı takımız.
Koş. Beni fark etti. Ama bir şey yapmayacak gibi ya. Dur dur. Ya abi. Bu böyle olmaz ki ya. Şu kamera kaydı da kapanıp duruyor, sinir oluyorum bak. Allah Allah ya. Git. Beyinsiz. Oyun öyle oynanılmıyor ya kardeşim. Bot. Evet. İşte bir tane takım elendi. Hop hop. Hızlı bir zıplayış. Lan bir tane daha hızlı ver lan. Hadi. Tamam, koş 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 koş. Şöyle.
Tamam. Yatağı da koruma altına aldık. Birazcık daha yün alıp yeşil takımı eğlendirmeye gidiyorum. Dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Onun. Çok korktum ya. Buraya en yakın yer burası şu anlık. Abi düşme sakın. Ya abi. Hilesiniz ya. Adamın takımına bak, bir de benim şeye bak ya. Takım diyorum. Ama sen hile misin lan? Duvar arkası atıyor lan. Abi hile. Hayır. Ya kaybettik ki. Artık çoktan kaybettik. İkinci oldum ya. Ben bu kadar beceriksiz miydim? Bu sefer de şu block drop oynayacağım. Baya eğlenceli. 7 oyuncu. Hop hop.
Hop. Tung tung sahur. <clears throat> Yetişmiyordum zaten. Yapma şöyle geri geri. Bir anda ileri. Dur. Şöyle yavaş yavaş giderek şuralara ilerleyeyim. Bu aynı Stumble Guys'taki Honey Drop Dash'a benziyor da. Dur. Da yapma. Hayır. Hayır. Git intihar edeceğim. Vallahi edeceğim. Hop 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 hop. Şöyle hop, gel. Ana. Buranın daha devamı yok. Herhalde. Hop. Hop hop. Abi o ne? Oy, son anda zıpladım vallahi. Haydi. 5 kişi kaldı. 5 kişi, 5 kişi. Hop. Ya. Elim kaydı. Bu Ground Wars da baya güzel. Buranın parkuru nerede bilmiyorum. I am dream, I am dream.
Bu Dream'in yeni halini kullanıyor. Ben eski halini kullanıyorum. Hayır ya. Build. Build vakti. Oha dayı. Adamlar çıldırmış ama. Of of. Onu. Oha, ne yaptım lan ben? Bizim grup fena. Hop. Şimdi. Adam tek yedi ama. Hop. Hop. Gel. Hop. Yapma. Kafamda yumurta kırdılar. Mama. Çıldırdım bak. Hoppala. Abi. Ben böyle devam edersem herhalde çıldıracağım vallahi. Uhu. Patlat. Bu ilde başlayabilirim. Şöyle güzel bir yer inşa etmek istiyorum. Heh, şöyle. Ve beni savunabileceği küçük bir yer. Hayır hayır, dream dream dream. Uhu, saldırın. Tüm yumurtalarım bitti. Ok ok. Oklayacağız. Hop. Hop. Ya hayır. Öndeyiz oğlum, haydi. Burayı kim böyle yaptıysa maşallah. Abi ben direkt buraya çok güzel bir alan kuracağım. Tamam. Hop.
Nasıl lan? Çok değişik bir şey. Abi şimdi Knockback mıdır artık neyse. Taramalı tüfek gibi bir şey yaptım az önce kendime. Abi. Abi çıldıracağım. Uç uç uç. Şuraya. Ya. Ulan yeter. Vallahi en sonunda kendi parkurumu yapacağım he. Bu ne? Terminator oldum adeta. Iron Man. Ben dikkatli atacağım, dikkatli atacağım. Uhu, biz kazandık. Herhalde. Evet, bizim takım kazandı. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bye.